Roma özellikle M. 1. Yüzyıldan MS 2. Yüzyıla kadar hem siyasi gücü hem de toplumsal çeşitliliğiyle dünyanın en önemli uygarlık merkezlerinden biriydi. Günlük hayat, insanların sosyal sınıfına, yaşadığı bölgeye ve dönemin ekonomik politik durumuna göre değişirdi. Birinci toplumsal yapı ve sınıflar. Roma toplumu çok keskin sınıflara ayrılmıştı. Bir Romalı'nın yaşam tarzını belirleyen en önemli faktör sınıfıydı. Patrisiler, soylular, Roma'nın en üst sınıfıydı. Toprak sahibi, zengin ve politik güce sahip ailelerdi. Senatoda söz sahibi olurlar, geniş villalarda yaşarlardı. Plebler, halk. Esnaf, küçük çiftçi, zanaatkar ve işçilerden oluşurdu. Gelirleri sınırlıydı ama vatandaşlık hakları vardı. Köleler, savaş esirleri, borçlular veya köle pazarından alınan kişilerdi. Ev işleri, tarım, madencilik ve gladyatörlük gibi işlerde çalışırlardı. Hukuken bir eşya sayılırlardı. Özgür bırakılmış köleler, liberti, efendileri tarafından serbest bırakılmış ama hala bazı sosyal kısıtlamaları olan kişilerdi. İkinci şehir hayatı. Roma şehirleri, özellikle Roma, Pompei, Ostia gibi büyük merkezlerde oldukça canlıydı. Evler, zenginler, domus denilen tek katlı, avlulu lüks evlerde yaşardı. İçinde heykeller, mozaikler, freskler olurdu. Fakirler, insula denilen çok katlı apartman benzeri binalarda yaşardı. Ahşap ve tuğladan yapılan bu yapılar yangına karşı dayanıksızdı. Sokaklar. Dar taş döşeli sokaklarda pazar yerleri, fırınlar, hamamlar ve tapınaklar bulunurdu. Su ve temizlik. Yıkama. Su ihtiyacı akvedükler aracılığıyla sağlanırdı. Halk, kamusal çeşmelerden veya evindeki kuyudan su alırdı. Hamamlar, thermae, sosyal yaşamın merkezlerinden biriydi. Burada yıkanılır, spor yapılır, sohbet edilirdi. Üçüncü günlük rutin. Bir Romalı'nın günü sosyal konumuna göre değişirdi. Zenginler sabah erkenden resmi işlerini görür, senatoya veya mahkemelere giderdi. Öğlen siesta, meridiana yapılır, akşam davetler ve ziyafetlerle geçirilirdi. Halk güne pazara gitmekle, çalışmakla başlardı. Marangoz, terzi, fırıncı, balıkçı gibi meslekler yaygındı. Köleler sabah gün doğmadan kalkar, evin veya tarlanın işlerini yapardı. Dördüncü gıda ve yemek kültürü. Ana besinler. Ekmek, zeytin, peynir, bakliyat, meyve, balık ve şarap. Zengin mutfağı tavus kuşu, ördek, yaban domuzu, balık yumurtası, garum sosu gibi lüks yiyecekler. Yemekler genellikle elle yenirdi, kaşık çorba için kullanılırdı. Çatal kullanılmazdı. Beşinci eğlence ve hobiler. Roma halkı gösterilere bayılırdı. Gladyatör dövüşleri, Kolezyum gibi arenalarda yapılırdı. At arabası yarışları, Circus Maximus'ta binlerce kişinin izlediği büyük yarışlar. Tiyatro, komedi, tragedya ve mimes gösterileri. Hamamlar, spor, sohbet ve dinlenme alanı.
Bayramlar ve dini törenler, tanrılar için düzenlenen festivaller. Peki, bu sefer seni Roma İmparatorluğu'nun aynı gününe ama bu kez Lucius adındaki genç bir kölenin gözünden götürelim. Lucius, Marcus'un evinde çalışan ve Afrika'dan Roma'ya getirilmiş bir esir. Sabah, Lucius gün doğmadan, horoz ötmeden kalkmak zorunda. Henüz sokaklar sessizken ahşap zeminde çıplak ayaklarıyla yürüyüp mutfağa gidiyor. İlk işi Marcus'un kahvaltısını hazırlamak, ekmek, zeytin, peynir ve şarap. Bu sırada bakır kapları parlatıyor, su testilerini dolduruyor. Kendi kahvaltısı ise çok daha mütevazı. Arpa lapası ve biraz kuru incir. Marcus evden çıkarken Lucius kapıya kadar eşlik ediyor, ardından evi toparlamaya başlıyor. Öğle öncesi Lucius çarşıya gidip alışveriş yapma görevi alıyor. Elinde bir sepetle dar sokaklardan geçiyor, pazarın gürültüsüne karışıyor. Balık pazarındaki keskin koku, baharat tezgahlarının renkleri, köle pazarındaki zincir sesleri, onun her gün gördüğü sahneler. Eve dönünce odaları süpürüyor, Marcus'un giysilerini temizliyor ve yemek için malzemeleri hazırlıyor. Öğle, Marcus hamamdayken Lucius evde kalıp öğle yemeğini pişiriyor. Mercimek çorbası, balık ve hurma dolması. Sofraya servis yapıyor ama kendisi aynı yemekleri ancak arta kalanlardan yiyebiliyor. Efendiler, sofradan kalkmadan kölelerin oturması yasak. Öğleden sonra Marcus at yarışı izlemeye giderken Lucius'a başka işler düşüyor. Çamaşır yıkamak için Tiber Nehri kıyısına gidiyor. Yanında başka köleler de var. Aralarında fısıldaşarak haberler paylaşıyorlar. Biri kaçma hayalinden bahsediyor, diğeri gladyatör okuluna satılmaktan korkuyor. Eve döndüğünde yemek kaplarını yıkıyor, ahşap mobilyaları yağla parlatıyor. Akşamüstü güneş batarken Marcus pazardan döner. Lucius hemen aldığı üzümleri, ekmeği ve eti mutfağa taşıyor. Marcus'un akşam yemeğini hazırlıyor. O sırada küçük bir hata yaparsa, örneğin şarabı fazla sulandırırsa cezalandırılma ihtimali var. Akşam Marcus arkadaşlarını ağırlarken Lucius sürekli servis yapıyor. Şarap, atıştırmalık, sıcak yemek, sohbetlerin arasına karışması mümkün değil. Konuklar gittikten sonra sofrayı toparlıyor, bulaşıkları yıkıyor. Ancak gece yarısına doğru nihayet küçük odasına çekilebiliyor. Pencereden Roma'nın loş sokaklarını izlerken aklından geçen tek şey özgürlük. Belki bir gün efendisi onu serbest bırakır, belki de biriktirdiği ufak tefek parayla özgürlüğünü satın alır. Ama şimdilik ertesi gün yine şafakta kalkacak.
Bu kez Antik Roma'da Aurelia adında varlıklı bir Romalı kadının gözünden aynı günü yaşayalım. Aurelia, Marcus'un komşusu ve soylu bir ailenin kızı. Sabah, güneş ışıkları domusunun avlusundaki havuzdan yansıyıp odasına doluyor. Aurelia, keten elbiseler içinde genç bir hizmetçi tarafından uyandırılıyor. İlk iş olarak saçları taranıyor ve karmaşık bir topuz yapılıyor. Bu işlem bazen yarım saati buluyor çünkü Roma'daki zengin kadınlar saç süslemelerinde çok titizdir. Kahvaltısı hafif, bal ile tatlandırılmış buğday ekmeği, incir ve biraz süt. Marcus'un evinin önünden geçen satıcıların sesleri, at arabalarının gıcırtısı, sabahın fon müziği. Öğle öncesi Aurelia bir arkadaşıyla birlikte forum yakınlarındaki bir tapınağa gitmeye karar veriyor. Jüpiter'e şükran sunmak için tütsü yakıyorlar. Yolda pahalı kumaşlar, mücevherler satan dükkanlara uğruyorlar. Yanındaki köleler alışveriş torbalarını taşıyor. Öğle vakti yaklaşınca Aurelia, şehirdeki en büyük hamamlardan biri olan Caracalla Thermae'ye gidiyor. Kadınlar bölümünde dostlarıyla buluşuyor. Önce biraz spor yapıyorlar, hafif top oyunları, ardından sıcak ve soğuk havuzlarda vakit geçiriyorlar. Hamam sadece yıkanma değil, haber alma ve sosyalleşme yeridir. Dedikodular, siyasi söylentiler, evlilik planları havada uçuşuyor. Öğleden sonra, hamamdan çıktıktan sonra Aurelia evine dönüyor. Evdeki köleler sofrayı hazırlamış, kızarmış ördek, sebzeler, taze meyveler. Yemekten sonra avluda minderlerin üzerine uzanıp poetae, ozanlar tarafından yazılmış aşk şiirleri okuyor. Akşamüstü, gün batımına doğru komşusu Marcus'un evinden gelen müzik ve gülüşler duyuluyor. Aurelia da akşam için hazırlık yapıyor. Başka bir dostunun villasında düzenlenecek bir ziyafete gidecek. Mor renkli, kenarları altın işlemeli elbisesini giyiyor. Mor, imparatora yakın soyluların rengi sayılır. Saçına zambak çiçekleri takılıyor. Akşam, ziyafette uzun masalar, meyve dolu tabaklar, balla tatlandırılmış şarap testileri var. Misafirler şarkıcıları dinliyor, dans eden köleleri izliyor. Aurelia, şehirde yeni açılan bir tiyatro gösterisinden bahseden bir senatörle sohbet ediyor. MS 120 yılında Roma'da geçen Bir Gün Üç Hayat adlı hikayeyi kuralım. Marcus, tüccar, Lucius, köle ve Aurelia, soylu kadın, aynı gün içinde farklı hayatlar yaşasın ama yolları birkaç kez kesişsin. Şafak. Şehir uyanmaya başlarken, Forum Romanum'un taş sokaklarına ilk adımlarını atanlar kölelerdir. Lucius, elinde sepetle fırına koşuyor. Henüz hava serinken sıcak ekmek kokusu burunları dolduruyor. Aynı saatte Marcus, dar insulasının kapısından çıkıp foruma doğru yürürken Lucius'un yanından geçiyor. İkisi göz göze geliyor ama Marcus onun kendi evinde çalışan kölelerden biri olduğunu fark etmiyor bile.
Aynı anda Aurelia, domusunun avlusunda altın kaplı aynanın karşısında saçlarını taratıyor. Sokaktan geçen satıcıların bağırışları arka planda. Taze balık, baharat, Marcus'un ayak sesleri o caddeden geçiyor. Sabahın ilerleyen saatleri, Marcus forumdaki ticari anlaşmaları hallediyor. Bir ara Jüpiter tapınağının önünde kalabalık görüyor. Orada Aurelia ve arkadaşı tütsü sunuyor. Aurelia, Marcus'u uzaktan tanıyor. Babasının iş ortaklarından biri olduğunu hatırlıyor. Lucius ise o sırada pazarda efendisi için zeytin alıyor. Tesadüf bu ya, Aurelia'nın köleleri de orada. Sepetler çarpışıyor, birkaç zeytin yere yuvarlanıyor. Köleler kısa bir özürle yollarına devam ediyor. Öyle, Marcus hamama giderken Lucius evde mercimek çorbasını kaynatıyor. Aurelia ise Caracalla hamamında dostlarıyla dedikodu yapıyor. İlginçtir, Aurelia'nın bahsettiği dedikoduların bir kısmı Marcus'un ticari planlarıyla ilgili ama Marcus'un bundan haberi yok. Öğleden sonra Circus Maximus'ta at arabası yarışı başlıyor. Tribünlerin bir bölümünde Marcus mavi takıma tezahürat yapıyor. Birkaç sıra yukarıda Aurelia altın işlemeli şemsiyesi altında yarışları izliyor. İkisi de mavi takım kazanınca ayağa fırlayıp alkışlıyor ama birbirlerini fark etmiyorlar. Lucius bu sırada nehrin kenarında çamaşır yıkıyor. Uzakta tribünlerden gelen uğultuyu duyuyor ama yarışlara gitmek onun hayalini bile kuramayacağı bir lüks. Akşamüstü Marcus pazardan alışveriş yapıp eve dönüyor. Lucius torbaları taşıyor, üzüm tanelerini yıkıyor. Aurelia ise ziyafete gitmeden önce süsleniyor. Mor elbisesinin etekleri yere sürünüyor. Gece Marcus evinde küçük bir sofra kuruyor, arkadaşlarıyla şarap içiyor. Lucius sürekli hizmette, masadaki sohbetlere kulak misafiri oluyor. Aurelia ise başka bir villada ziyafette ama masada konuşulan konulardan biri yine Marcus'un adının geçtiği yeni ticaret söylentileri. Gece yarısına doğru Roma sessizleşiyor. Marcus lambasını söndürüyor. Lucius küçük odasında sırt üstü yatıp özgürlük hayalleri kuruyor. Aurelia, altın işlemeli lararyumun önünde dua edip uyuyor.